Arkadaşlar merhabalar. Bugün 11 Şubat 2024 Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Bu hayatın rövanşı var mı? Konumuz şöyle arkadaşlar. Biliyorsunuz yine ülke bir krize sokuldu. Yani nasıl belli aralarla biliyorsunuz tam böyle Türkiye'de işte millet kafasını kaldıracak, şöyle bir rahatlayacak, tak kriz. Pahalılıktı, ev kiralarıydı, şuydu buydu. 2002'yi hatırlarsınız değil mi? 2000 senesinde ben 7 Mayıs'ta ayrıldım Türkiye'den. Öyle bir öngörüde bulunmuştum. Bir 5 seneyi karanlık falan görmüştüm. Dedim bir çıkayım hava alayım. 2 sene sonra kriz patlak verdi. Sonra işte bir düzelir gibi oldu. Düzelir gibi oldu. Şimdi de işte seçimlerden sonra yine ortalık karıştı. Yine ortalık karıştı. Şimdi hem bir yürüyelim hem de bir konuşalım. Arkadaşlar işte geçen geldim bu bölgeye. Bir taraftan yürüyorum. Bir taraftan düşünüyorum. Sorguluyorum. Çevredeki evleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Malikaneler bunlar. 5 oda, 6 oda, 7 oda, 10 oda, 10 odalı evler. Özel korumalı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Solda mesela. Bir şey değil o, bir şey soldaki. Arkadan bakın, şey yapmak istemiyorum ama. Yüksek duvarlar. Şimdi bir tane kale gibi bir ev göreceksiniz. Of. Şimdi bir tarafta bakıyorsun Türkiye'de kira artışları sonucu bilerek yaptılar bunu. Getirdiler bu kadını, Hafize Gaye Erkan mıdır nedir? Kefere'den, Cefere'den, Amerikan işte CIA'in think tank düşünce kuruluşu. Yani CIA altında canım, Cefere bu. Oradan gönderdiler kadını. Kadın ne varsa fiyatlar 18'den 40'a çıkardı. İki katına çıkardı. Defoldu gitti. Görevini yaptı. Yahu oradan birini getirmeye gerek var mıydı arkadaşlar ya? Yani bunu sokaktaki vatandaş Mahmut amca da yapardı, bu fiyatları iki katına çıkarırdı. He? Yani sorsaydınız ya 128 milyar dilinize pelesenk ettiniz. Kimdi o adamın adı ya? Damat. Bir saniye. Albayrak. Albayrak. Serhat Albayrak değil mi? Serhat Albayrak. Bir de kardeşi var. Neyse, karıştırmış olabilirim. Sorsaydınız Hafize'ye ne yapmış, baksaydınız hesaplara. Söyledim bunu daha önce başka videoda söyledim. Şimdi arkadaşlar <coughs> şuraya geleceğim. Şimdi bu evleri görüyorsunuz. İşte Türkiye'de geçen işte yine birbirlerini öldüren kiracı ev sahibi, birbirini çatalla öldürmeye kalkanlar, tehdit edenler, yani bir karıştırdılar yine ülkeyi. Yine karıştırdılar. Ya bir tarafta Türkiye'de penceresiz bodrum katları bilmem ne kadar olmuş. Hadi bir tane pencereli bodrum katı bilmem ne olmuş. Fiyat, kira fiyatı. Hem kirası hem de satın alma fiyatı. Hatta hatırlıyorum bizim işte Feriköy'de bir komşumuz vardı. Tek işte penceresi vardı kapının önünde, bodrum katı. Oraya da gelirdi birisi, park etmek zorunda, park ederdi abi, onu da kapatırdı. Yani böyle bir şey, zor durum, zor durum. Bu arada arkadaşlar solumda kale gibi bir ev göreceksiniz. Şeyi bile var, burcu bile var. İlerlerken <laughs> bakın. Yani arkadaşlar ya, bu nasıl bir hayat ya? İşte kiralık ev arayanlar, hatta evi bırak oda arayanlar, tek oda arayanlardan diğer tarafta 10 tane odası olan evler. 10 tane odası olan evler. Bak arkadaşlar, bakıyor musunuz solda? Evin burcunu görüyor musunuz? Yani kale gibi ev. Kale gibi ev. Kuş cıvıltıları arasında, ormanda bir yer. Şimdi nereye gireceğim? Bu gördüğünüz evler arkadaşlar. Yani çoğu yabancı.
Arkadaşlar, sizin benim hakkımızı yiyip buralara getirenler Türkiye'den. Mesela bilinen örnek, <laughs> tabii o üzerinden çok sular geçti. Bir tarihte Halis Toprak vardı mesela, Toprak Holding'in sahibi. Burada bir malikane almıştı arkadaşlar, mansion. O dönem fiyatı tabii şimdi ne kadar olmuştur? 10 milyon sterlindi. 10 milyon sterlin. Ben mesela burada çok tanıştım. İranlılarla tanıştım. Burada 5-6 odalı malikanede oturuyorlar. Azerbaycanlılarla tanıştım. Oranın hakkını alıp getirip buralara şey yapanlar. Türkler var. Türkler var. Son zamanlarda işte her dönem bir parti biliyorsunuz. Şimdi de AKP bu tarafa para aktarıyormuş şeyleri. Ne derler? Elemanları, AKP'liler falan. Ya burada sokak satın alanlar, sokak satın alanlar. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Ya bu hayatın rövanşı var mı ya? Şimdi moda oldu dizi oyuncuları parayı yapıp sizi kekleyip o salak salak dizileri izlettirip ahlakınızı bozup, yani ahlakınızın bozulması dizilere bağlıysa o ahlak bozulsun diyeceğim ama getirip Avrupa'ya yatıranlar, Avrupa'dan evler alanlar, işte son şeyi biliyorsunuz. Ülker'i biliyorsunuz. Sıkıştı. Adamı sıkıştırdılar belki de, bilmiyorum. Aldı parasını kaçtı geldi bu tarafa. Avrupa'ya kaçtı diyelim. Koç zaten buralarda. Buralardan çıkmıyor. Ondan sonra abi sömürdükleri ülkeler güvensiz. Tamam mı? Ama kendi yerleri, ayaklarını bastıkları yer, kendi şeyleri güvenli. Ne oluyor? Birleşik Kaplar usulü güvensiz yerden, güvensiz yerden. Bu arada o bina, bak gördünüz mü? Bak burcu gördünüz mü binanın burcunu? Of, kale, kale. Bak kuş cıvıltıları arasında. Sağ taraf tamamen orman arkadaşlar. Burası değil. Tamamen orman. Ondan sonra işte ne yapıyorlar? Oradan bir bastırıyorlar. Bu tarafa kaydırıyorlar. Orada bir kriz çıkarıyorlar. Tamam mı? Nasıl olsa yönetim ellerinde.
Evet. Sömürdükleri ülkeleri hiçbir zaman faydası olmuyor. Rahat bırakmıyorlar. Mesela Batı Afrika'da birkaç yerde sordum ben gittiğimde. 1965'te bağımsızlığını kazanmış. Abi dedi hiçbir şey yapmadılar. Yine aynı şekilde burada karşılaştığım Zimbabwelilerle konuşuyorum. Abi sadece geliyorlar diyorlar. Kaynaklar alıyorlar diyorlar. İşte değerli kaynaklar alıyorlar ve götürüyorlar diyor. Hindistan'ı görüyorsunuz işte zaten 300 sene sömürülmüş. Türkiye işte görüyorsunuz sömürülmeye devam ediyor. O gördüğünüz o vergiler, mergiler hep <laughs> onlar hepsi memur. Tahsildar onlar arkadaşlar. O vergiler sizin için toparlanmıyor. Onlar hep bu toparlanıp buralara aktarılıyor. Tamam mı? Bir de o var. Evet, durum bu. Evet arkadaşlar. Bu arada işte dedik 11 Şubat 2024 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Sağlı sollu evleri görüyorsunuz. Kuş cıvıltılarını görüyorsunuz. Ondan sonra böyle ters ters baktı karıya. Bir de kibir var bunlarda. Neyse. Görüyorsunuz. İşte Türkiye'de adam bir bodrum katı için birbirine girerken penceresiz bodrum katlarında yaşayan insanlar bir tarafta, bir tarafta böyle 10 odalı malikanelerde yaşayanlar. Var mı bu hayatın rövanşı ya?